Bu kütüphane evimize çok yakın olduğu için kolaylıkla buraya gelebiliyorum. Buradaki arkadaşlar bize çok yardımcı oluyor. İstediğim kitabı burada bulabiliyorum. Burası olduğu için çok şanslıyım.
Yazarlar geldiği zaman kendi okuduğum kitapların yazarlarını imzalatabiliyorum. Genelde burada güzel etkinlikler de oluyor. Eğleniyoruz burada gerçekten. Arkadaşlarımla kütüphaneye gelip ders çalışıyorum.
Öğretmenlerin istediği, tavsiye ettiği kitapları okuyorum. Bilgiler öğreniyorum orada. Buraya gelmeleri lazım. Kitapları tanımaları lazım. Kitap okumak çok güzel bir şey. Gelip okumalarını tavsiye ediyorum.
Kütüphaneler çok güzel. Ben şahsi kendi adıma çok faydalanıyorum. Üç tane çocuğum var benim. Öğretmenler sık sık kitaplar istiyor. Geliyorum buradan alıyorum. İki hafta süre veriyorlar. İki hafta içerisinde çocuklarım okuyor. Geri verip yeni kitaplar alıyorum ve veli arkadaşlarım da aynı. Kitap okuma alışkanlığı gelişiyor. Çok güzel böyle yerlerin olması. Ataşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.